Retopology. Şimdi burada görüyorsunuz şöyle bir objemiz var. F4'e basalım. Üzeri felaket derecede poligonlardan oluşmuş ve yaklaşık bu poligon sayısı 50.592 bir poligon var bunun üzerinde. Bir bahçe modellediniz ve bu şekilde taştan atıyorum ki 50 tane var. Şöyle yapalım. Göstereyim size. Bundan şöyle 50 tane olduğunu düşünelim. Evet, sadece bu taştan 50 tane olduğunu düşünürseniz arkadaşlar burası ne oldu? 2.580.000 poligon oldu. Bunun içinde daha ağaçları var, bitkisi var, işte evi var, bir sürü şey var. Şöyle bir şey diyeyim ben size. Havuzu var diyelim. Havuzu yapmak için 100 segment attınız. Buna da 100 segment attınız. Bu sefer sahnemiz ne oldu? İyice kabarıklaştı. Ve bunun üzerinde bir sürü ağacı var vesaire, her şeyi var. Poligon sayımız arttı da arttı. Daha sonra ondan sonra dedik ki biz sahnemizde dönemiyoruz, döndüremiyoruz sahnemizi. Neden acaba? Arkadaşlar bunun en büyük sebebi poligon sayımızın yüksek olması. Eğer poligon sayımız yüksekse ve biz bunu düşüremiyorsak başka çözümler üretmek durumundayız. Ama poligon sayımızı düşürebiliyorsak bizim canımıza minnet, gayet rahat bir şekilde sahnemizi döndürüp çevirebiliriz. Şimdi arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi bu 50 binlik poligonu olan bir taş. Şimdi bu taşı hiçbir şeklini bozmadan, yani şeklini bozmadan derken şimdi gördüğünüz zaten bu taşları falan çok işte uzakta göreceksiniz. Yani bir miktar bozuluyor olsa bile sizin için çok bir şey değişmeyecek. Kaplaması, bizim üzerindeki kaplaması değişmediği sürece de çok sorun olmayacaktır. Peki bu 50 binlik poligon sayısını biz nasıl düşürebiliriz? Bunun için 2023 içinde yeni bir tane script gibi bir uygulama geldi içinde. Modifier eklemişler içine. Bu modifier'ın ismi retopology. Bakın burada retopology dedik. Burada modifier'ın içinde retopology'yi seçtiğimizde bakın objemizin şöyle yapalım biz. Bunu şuraya alayım. Copy diyeyim. Şimdi bu retopology olmuş. Bu retopology olmamıştır. Şimdi bakın. Yani ikisinin arasında çok bir fark görüyor musunuz? Ben şahsen göremiyorum. Peki şöyle yapalım. Şunu şuradan Statics'e gelelim. Statics'e Selection diyelim sadece. Şöyle Total ve Selection dedik. Evet. Şimdi bakın burada sahnemizdeki toplam poligon sayısı burada.
Bunu seçiyorum. Retopoloji uygulanmamış. 50.592. Retopoloji uygulanmış. 25.296. Peki şekil olarak bir şey fark ediyor mu arkadaşlar? Hayır, şekil olarak fark etmiyor. Sadece retopoloji uyguladım. Bakın sadece üzerine eklentiyi ekledim. Ve %50 düşürdü bunun poligon sayısını. Ve görünürde herhangi bir sıkıntı yok. Peki biz bunu daha da düşürmek istiyoruz. Mesela face count'u biz atıyorum 2500 yapalım. 2500 dedik. Enter yaptık. Ve compute diyorum. Compute dedim. Hesaplamasını yaptı. Burada da gördünüz. Bunu kaça düşürdü? 2413'e. Şimdi 2413'e düştü ama benim bu şeklim birazcık deforme oldu arkadaşlar. Yani bu kadar da fazla buradan retopoloji bu. Bu retopoloji uygulanmamış. Buna reset atalım. Evet. Şimdi sadece retopolojik uyguladık biz buna. 25 milyon, yani yarı yarıya azaldı. Buna retopoloji uygulayacağım. Şimdi 5000'e düşürdüm. Compute dedim. Evet, bakın çok bariz şeyler yok. Yani bir şuradaki girinti çıkıntılar var. Burada yine belli oluyor ama çok şey değil. Ama benim ölçüm ne oldu? 4000'e düştü. Yani 25.000 nerede? 4000 nerede? Böyle yüksek poligonlu objelerde genel görüntüyü bozmayacak şekilde retopoloji uygularsanız arkadaşlar poligon sayımızı olabildiğince düşük seviyelere çekebilirsiniz. Tabii biz bunu 5000 yaptık ama mesela ben bu 5000'den hoşlanmadım. İşime yaramadı. Eski haline getirmek için reset dedim. Eski haline getirdi. Peki mesela bunu 500, 5000 değil de mesela atıyorum ki 1000 yapalım. Compute diyelim. Bakın compute dedik. 1000 yaptık. Yani retopoloji uyguladık ama hani bu da şu kayanın şuradaki özelliğinden bir eser kalmadı neredeyse. O yüzden de compute uygularken vereceğimiz değeri iyi belirlemeliyiz arkadaşlar ki şuradaki şekli çok fazla bozmasın. Bu compute değeri benim işime, daha doğrusu bu retopoloji değeri hoşuma gitmedi. Ben buradan reset diyorum. Eski haline getiriyorum. Evet arkadaşlar, retopolojide bizim sahnelerimizde kullandığımız büyük poligonlu objeleri optimize etmekte kullandığımız bir modifier. Dediğim gibi bu modifier'ın değerini retopoloji uygularken kullandığımız değeri birazcık düzgün ayarlayabilirsek sahnelerimiz oldukça rahatlayacaktır, ferahlayacaktır arkadaşlar. O yüzden de bunu sahnelerimizde yüksek poligonlu sahnelerde kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.